For this revolution and high accomplishment, one man is primarily responsible. The name of Gazi Mustafa Kemal will forever be associated with the development, founding of the Turkish, the new modern Turkish state, and will forever be inscribed indelibly upon the rolls of history.
Türk milleti taben demokrattır.
The Turkish nation is democratic by nature.
Bu yüksek gayede zaten çok yükselmiş bulunan Amerika milletinin Türk milletiyle beraber olduğuna şüphem yoktur.
I have no doubt that the American nation, which has gone so far in this ideal, is Turkey's friend in her aims.
Yalnız bu kadarla kalmayacak. Belki bütün beşeriyeti birbirini sevmeye, müşterek sevgiye mani olan mazi hurafelerini silmeye, dünyayı
This will not be all. Perhaps it can lead to a world of love, with all old prejudices erased, with all nations coexisting in peace and prosperity.
ve huzur sahasına sokmaya medar olacak.
Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a trois années.
Il n'y a que cinq années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey. Anlatır mısınız nasıl başladığınızı?
Paşam ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve beş sene zarfında bir milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve yedi bine kadar koyun yetiştirdik.
Hafid Hanım, will you tell us what you think of the American woman?
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Je vous en prie,
Türkçe.
je vous en prie, Excellence.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları hakları ile iktifa etmeyeceklerdir. Pek yakında mebus intihap etmek ve intihap olunmak hakkını kazanacaklarına ümidim vardır ve eminim.
Il y a beaucoup de roses.
Yani bütün bu kümesleri almıyor.
Almıyor paşam. Yalnız böyle buradan
Hı?
burada şey.
Kim bilir bunları çağırması?
Benden içeriden. Paşam dört yaşında. İlk yavrusunu aldık.
Evet.
on sekiz okka kadar yevmiye süt verir.
Ne cinsi?
Simental. Kırım üzerine geliyoruz paşam. Simental üzerine ve bir de Hollanda üzerine. Bu halis bir simentaldir.
Bunlar bu cüssede mi olur? Daha büyük olur.
Şey de istiyor. İçeri de istiyor.
Ha, daha. Bu diğer renkli inekler hangi cins oluyor?
Paşam ekserisi Kırım'dır. Kırım İsviçre'dir ve Hollanda vardır. Hollanda'yı bilhassa yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye kırk litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için kruazman yaptırmak, melez yaptırmak esasına yürüyoruz.
Yani bu melez şey, yani iklime alıştırıyorsunuz.
İklime alıştırıyoruz. Hem süt üzerine ve hem de et üzerine en yüksek.
Bunun için bu şeyler. Yani bir lastiği çıkarmadan olmaz. Ha, atmıyor. Lan?
Sahibi gelir mi?